Akdiken nerelerde yetişir? Türkiye'de her bölgede alçak dağ kuşaklarında yetişir. Barut ağacı olarak da bilinir. Boyu dört beş metreyi bulan dikenli ve bodur bir ağaçtır. Yaprakları sivri uçlu, oval ya da yuvarlak biçimli ve parlak yeşil renklidir. Mayıs-Haziran aylarında küçük sarı ve yeşil renkli çiçekleri açar. Sonbahara doğru sararan bu meyveler birçok kuşa yem olur. Meyveleri bezelye büyüklüğünde morumsu siyah ve çok etkilidir. Tadı mayhoş ve biraz da acı olan meyveler bitkinin tohumunu taşırlar. Bu meyveler kurutulup veya şurup yapılıp saklanabilir. Güneşli yerleri seven akdiken bitkisi toprak yönünden seçici değildir. Tohumundan çoğaldığı gibi gövde çelikleriyle de üretilebilir. Park ve bahçelerde süs bitkisi olarak da yetiştirilmektedir. Akdiken vücudumuzda nelere faydalıdır? Karın ağrısına iyi gelir. Akdiken etkili ve kullanılması güvenli bir müshildir. İdrar söktürücüdür. Beden işlevleri olumlu yönde değiştirici ve düzeltici etkisi de vardır. bir iki yıllık dal kabukları bağırsakları tahriş etmeden çalıştırır. Peklikte karaciğer yetersizliğinde çok kullanılır. yirmi beş gram yaprak bir litre suda kaynatılıp günde iki bardak içilirse kanı temizler. Hazırlanışı ve kullanımı: toz halde bir bardak suya bir çay kaşığı karıştırılıp günde bir veya üç defa içilir. Meyvelerinden on beş yirmi tane kadar yenildiğinde derhal ishal yapar. yirmiden fazla yenmemelidir. Uyarı ve önlemler: Akdikenin yukarıda verilen dozları bazı kişilerde bulantı ve ishale yol açabilir. Bu durumda dozaj azaltılmalıdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna tıklamayı unutmayın. Unutmayın.